Bölüm 3, Durkheim Sosyolojisinin Temel Varsayım ve Kavramları. Giriş. Durkheim'ın toplumsal düşüncesinin en temel özelliği, toplumsal fenomenlerin sui generis olarak değerlendirilmesine atfettiği merkezi önemdir. Durkheim, toplumsal olayların biyolojik ve psikolojik nedenlerle açıklanmasını kategorik olarak reddeder ve dikkatini toplumsal olayların toplumsal belirleyicileri üzerine yoğunlaştırır. Neden-sonuç ilişkisinde homojenlik ve tekillik prensibini savunan Durkheim'a göre, toplumsal bir olay, ancak toplumsal nedenlerle açıklanabilir ve belirli bir sonuca tekabül eden belirli tek bir neden söz konusu olabilir. Fransız sosyoloji ekolünün kurucusu, birey kişiliği ile toplumsal dayanışma arasındaki bağ ve ilişkileri tespit etmeye çalışır. Modern toplumda bireyin, bir yandan giderek daha özerk olurken, öte yandan topluma daha çok bağımlı duruma gelmesi sorunsalını açıklamaya çabalar. Bu derste, Durkheim sosyolojisine dair bazı genel değerlendirmeler yapılacak, bu çerçevede Fransız sosyologun temel kavramları açıklanacaktır. Toplumsal olgu, bütünleşme, iş bölümü, mekanik ve organik dayanışma, kolektif bilinç ve benzeri. 3. 1. Genel bakış. Émile Durkheim'ın genel sosyolojik yaklaşımı iki temel özelliğiyle dikkat çeker. 1. Toplumbilimsel çalışmalarda indirgemecilik tuzağından uzak durmak. 2. Toplumsal fenomenleri sui generis, kendine özgü olarak değerlendirmek. Bu iki hassasiyeti gözeterek Durkheim, toplumsal olayların biyolojik ve psikolojik nedenlerle açıklanmasını kategorik olarak reddeder ve dikkatini toplumsal olayların toplumsal belirleyicileri üzerine yoğunlaştırır. Yukarıdaki tespitleri şöyle açabiliriz. Durkheim öncelikle toplumsal fenomenlerin, toplumsal olgular, faits sociaux, olduklarını savunur. Sosyolojinin inceleme nesnesi de toplumsal olgulardır. Toplumsal olgular, biyolojik veya psikolojik faktörlerle açıklanamaz, bunların kendine özgü özellikleri ve belirleyicileri vardır. Toplumsal olgular, biyolojik tekil bir varlık olarak nitelendirilebilecek bireyin dışında ortaya çıkan ve gelişen olaylardır. Bireyler ölüp yerlerinin başkaları alırken, toplumsal olgular yerlerini muhafaza ederler. Toplumsal olgular sadece bireyin dışında olmayıp, aynı zamanda yaptırım gücüne de sahiptirler. Bu güç sayesinde toplumsal olgular, bireysel isteklere rağmen, kendilerini bireylere dayatırlar. Görenekler veya yasalar şeklinde tezahür eden kısıtlamalar, toplumsal beklentilere karşı gelindiğinde ortaya çıkarlar. Bu yaptırımlar bireyler üzerinde uygulanırlar ve onların arzularını, kişisel yönelimlerini yönetip yönlendirirler. Durkheim, sosyolojinin araştırma nesnesi olan, toplumsal olgu kavramını Sosyolojik Yöntemin Kuralları adlı eserinin ön sözünde ve ilk bölümündeki birçok pasajda şöyle açıklar.
Biz, toplumsal olguların tekil bilinçler üzerinde zorlayıcı bir etki icra edebilme özelliğiyle, kendini gösteren yapma ve düşünme tarzlarından ibaret olduğunu söylemekteyiz. Sosyolojinin sahası, ancak belirli bir fenomenler topluluğunu kapsamaktadır. Bir toplumsal olgu, bireyler üzerinde icra ettiği ya da icra etme yeteneğini taşıdığı dışsal zorlayıcı güçle kendisini gösterir. Bu gücün varlığı ise, belirli bir yaptırımın varlığı ya da olgunun onu ihlale yeltenen her bireysel girişime karşı gösterdiği direnişle kendisini belli eder. Baskı, kendisini toplumun doğrudan tepkisiyle ifade ettiği zaman daha kolay saptanabilir. Hukuk, ahlak, inançlar, gelenek ve görenekler, hatta moda alanlarında durum budur. Birey üzerinde dış bir baskı icra etmeye muktedir olan, ya da ayrıca bireysel tezahürlerinden bağımsız, kendine özgü bir varlığı olup, belirli bir toplum çerçevesinde genellik taşıyan, sabit veya sabit olmayan her yapma tarzı toplumsal olgudur. Durkheim, söz konusu kitabın ikinci baskısına, 1901, yazdığı ön sözde, ilk baskıya yöneltilen eleştiriler doğrultusunda bazı düşüncelerini daha da olgunlaştırır. Bu çerçevede özellikle, zorlayıcı etki, zorlayıcı güç veya baskı ifadelerini yeniden ele alarak açıklar. Toplumsal olgular ve ahlaki kuralların bireylerden bağımsız bir şekilde var olduklarını, fakat bireylerin bilinçlerinde içselleştikleri oranda onların kendi davranışlarını belirlemede kılavuzluk yaptıklarını vurgular. Bu açıklamaya göre kısıtlama kişisel irade üzerindeki basit bir dış denetimden ziyade, bir kurala itaat etmek için, ahlaki bir zorunluluktur. Bu anlamda toplum, bizim ötemizde ve aynı zamanda içimizde bir şeydir. Şöyle yazar Durkheim, toplumsal olguya atfettiğimiz zorlayıcı, koersitif güç, toplumsal olgunun bütününü ifade etmekten o kadar uzaktır ki, aynı toplumsal olgu zıt bir karakterde arz edebilir. Çünkü kurumlar kendilerini bize empoze ederken biz de onlara rağm oluruz, onlar bizi zorlarken biz onları severiz, onlar bizi baskı altına alırken biz onların işleyişini de baskısını da yararlı buluruz. Bu antitez, ahlaki hayatın farklı fakat aynı derecede gerçek, reel, iki görünümünü ifade eden iyilik ve ödev gibi, iki kavrayış arasında ahlakçıların çokça işaret ettikleri bir şeydir. Durkheim'a göre toplumsal olgular, birbiriyle etkileşim halindeki bireyler, kendi bireysel özellik ve eylemleri bağlamında açıklanamayacak bir gerçeklik oluşturdukları zaman ortaya çıkarlar. Bu, Durkheim'ın ifadesiyle şu anlama gelir. Bütün, parçaların toplamıyla özdeş değildir, parçaların toplamından başka bir şeydir ve onun özellikleri kendisini teşkil eden parçaların taşıdığı özelliklerden farklıdır. Coser'ın verdiği örnekle açıklayacak olursak, bir siyasi parti, bireysel üyelerden oluştuğu halde, yalnızca onu oluşturan parçalardan, bireyler, üyeler, müteşekkil değildir.
Durkheim'ın toplumsallık hakkındaki düşüncelerini takip edersek, bir siyasi parti, onu ortaya çıkartan ve işlemesini mümkün kılan genel toplumsal ve tarihsel şartlar hesaba katılarak açıklanması gereken bir bütündür. Herhangi bir toplumsal oluşum, kendi bireysel parçalarına mutlak surette üstün olmadığı halde, onlardan farklıdır ve bulunduğu düzeye özgü bir açıklamayı gerektirir. Durkheim'a kulak verirsek, toplum, bireylerin bir toplamı değildir. Aksine toplum, bireylerin bir araya gelmesiyle, association, meydana gelen, kendine özgü bir karaktere sahip özgül bir gerçekliği, realite, temsil eden bir sistemdir. Tabii ki, Durkheim'ın bu görüşü, yalnızca büyük ölçekli toplumlar, Türk toplumu, Fransız toplumu ve benzeri için geçerli değildir, tüm toplumsal oluşumlara teşmil edilebilir, yani küçük ölçekli sosyal grupları, örgütleri de kapsar. Dernek, parti, sendika ve benzeri. Durkheim'ın toplumsal olgular ile ilgili vardığı genel kaide nihayetinde şudur. Bir toplumsal olgunun belirleyici nedenini, bireysel bilinç halleri arasında değil, ondan önceki toplumsal olgular arasında aramak gerekir. Tüm bu açıklamalardan sonra, Durkheim'ın bireysel niteliklerden ziyade, grupların ve yapıların karakteristikleri ile ilgilendiğini söyleyebiliriz. O, dindar insanların bireysel özelliklerine, dindarlıklarına değil, belirli dinsel grupların iç bağlılıklarının, dayanışmalarının olup olmamasına veya derecesine odaklanır. Grup özelliklerinin, bireysel özelliklerden bağımsız olduğunu ve bu nedenle müstakil olarak değerlendirilmesi, incelenmesi gerektiğini vurgular. İncelemelerini bireyden topluma değil, toplumdan bireye doğru yönlendirir. Bireysel davranışın değişen biçimlerini, belirli grup özelliklerine ve bu özelliklerin değişimlerine göre inceler. Örneğin, İntihar adlı eserinde, belirli bir gruptaki intihar vakalarının kayda değer bir şekilde artması, Durkheim'a göre, bu grup içindeki toplumsal dayanışmanın zayıfladığını ve üyelerin varoluşsal krizlere karşı grup tarafından artık yeterince korunamadığını gösterir. Çeşitli din ve meslek gruplarında ortaya çıkan intihar oranlarındaki farklılıkların düzenliliğini açıklamak için, bu grupların karakterini, üyeleri arasında uyum ve dayanışma biçimlerini inceler. Adı geçen araştırmasında Durkheim, grubu oluşturan bireylerin dürtüleri veya psikolojik özellikleri ile ilgilenmemiştir. Eserinde vardığı genel sonuç, yüksek intihar oranlarına sahip yapılarda görece bir uyum eksikliği veya görece bir normsuzluk olduğu yönündedir. İntihar gibi belirli toplumsal fenomenlerin ortaya çıkış oranlarıyla ilgilenmesi, Durkheim'a farklı yapıların karşılaştırmalı analizini yapma imkanı da sağlamıştır. Çeşitli gruplardaki intihar oranlarını karşılaştırarak, belirli bir grup bağlamında, duruma özgü, ad hoc açıklamalardan kaçınma fırsatı bulmuştur. Bunun yerine bütüncül genellemelere ulaşmıştır.
Somutlaştırmak gerekirse, çeşitli gruplardaki intihar olaylarının farklılaşan oranlarının, uyum ve bütünleşme, integration, derecesiyle açıklanabileceği sonucuna varmıştır. Gruplar kendi bütünleşme düzeylerine göre farklılaşırlar. Bu, şu anlama gelir. Belirli gruplar bireysel üyeleri üzerinde güçlü bir etkiye sahiptirler ve bunları tamamen kendi sınırları içinde bir arada tutarlar, diğerleri ise, kendilerini oluşturan bireyleri davranışlarında serbest bırakırlar. Durkheim intihar ile bütünleşme arasında ters orantı olduğunu gösterir. İntiharda belirttiği gibi, toplum güçlü bir şekilde bütünleştiğinde, bireyleri kendi denetimi altında tutar. Çok güçlü bir şekilde bütünleşmiş bir grup içindeki bireyler, insana acı veren düş kırıklıkları ve trajedilerin etkilerine karşı korunaklıdır. Böylece bu bireyler, intihar gibi uç davranışlara sürüklenmeye daha az yatkındırlar. Peki, Durkheim'a göre toplumsal bütünleşme ne anlama gelmektedir, temel göstergeleri nelerdir? Bütünleşme genel olarak grup içindeki bireylerin birbirleriyle kurdukları ilişkilerin derecesiyle ölçülür. Örneğin dinsel törenlere katılım, dinsel grup üyelerini bir arada tutan ortak faaliyetlerden biridir. Başka bir örnek, iş dünyasından verilebilir. Farklılaşan, ancak birbirini tamamlayan görevlere dayanan çalışma faaliyetleri, işçileri iş grubuna bağlar. Kalıplaşmış etkileşimlerin yoğunluğu değer bütünleşmesinin, yani değer yargısı ve inançların üyeler tarafından paylaşımının bir ölçüsüdür. Uzlaşımın yüksek düzeyde olduğu topluluklarda, zayıf olduğu topluluklara göre, daha az davranışsal sapma görülür. Bir dinsel grubun, inancı güçlü oldukça, daha bütünleşik olması muhtemeldir. Güçlü bir inanç sistemi, üyelerini onları kaygılandıracak ve düş kırıklığına sevk edecek deneyimlere karşı etkin bir şekilde koruyacak bir çevreyi oluşturmaktadır. Bu noktada Durkheim Protestanlık üzerinde bir dizi analiz yapar. Protestanlık, Katolikliğe göre bireysel düşünceye daha fazla özgürlük tanır, ayrıca daha az ortak pratiklere sahiptir. Durkheim'a göre, özgür düşünce, topluluk içindeki bölünmeleri çoğaltır, sonuç olarak, Protestanlık Katolikliğe göre, bireysel özgürlüğe daha fazla önem atfediyorsa, bu daha az ortak inanç ve pratiğe sahip olmasından kaynaklanmaktadır. Protestanların intihara daha eğilimli olması, Protestanlığın Katolikliğe göre, daha az bütünleşmiş bir dinsel yapıya sahip olmasından kaynaklanmaktadır. Yahudilik ise, aksine, varoluşun tüm detaylarını çok ayrıntılı bir şekilde düzenler ve bireysel iradeye çok az yer bırakır. Durkheim, dinin intihara karşı önleyici, profilaktik bir etkisi olduğuna inanır. Fakat, bunun nedeni, dinin intiharı laik ahlaktan farklı olarak şüpheye yer vermeyecek biçimde yasaklaması, tanrısal otoritenin gücü veya intihar etmenin öte dünyada korkunç bir şekilde cezalandırılacağı inancı değildir.
Ayrıca dinin intihara karşı koruyuculuğu, dini fikirlerin özel doğasından da kaynaklanmamaktadır. İntiharla ilgili istatistikler, bu eylemin en fazla Protestanlar, en az ise Yahudiler arasında olduğunu göstermektedir. Ancak bu durum, bir Protestanın Tanrı inancının, bir Katolikten daha zayıf olduğu anlamına gelmez. Ayrıca, intihar vakalarının en az görüldüğü Yahudilik, intiharı açık bir biçimde yasaklamayan tek dindir. Şayet din, insanın kendi kendini yok etmesine engel olan bir faktör ise, bu onun insana dinsel bazı argümanlarla kendi kişiliğine saygı göstermesini öğütlemesinden değil, onun bir toplum olmasından kaynaklanmaktadır. Daha açık bir ifadeyle, bu toplumu oluşturan müminlerin bir dizi geleneksel ve zorunlu ortak inanç ve pratiği paylaşmasıdır. Bu kolektif durumlar ne kadar çok olursa, dini topluluk o kadar bütünleşmiştir ve koruyucu etkisi o derece yüksektir. Dogma ve inançla ilgili detaylar ikincil öneme sahiptir. Esas olan, bunların kolektif bir hayatı yeteri kadar besleme potansiyeline sahip olmasıdır. Protestanlık, diğerlerine göre daha az dayanıklı olduğu için intihar konusunda yeteri kadar koruyucu bir işlev görememektedir. Protestanlıkla ilgili olarak Durkheim şunları yazar. Protestanlardaki yüksek intihar eğiliminin, bu dinin ortaya çıkmasında çok etkisi olan özgürce irdeleme anlayışıyla ilişkili olduğunu gözlemliyoruz. Bu ilişkiyi doğru olarak anlamalıyız. Özgür irdelemenin kendisi, bir başka etkinin sonucundan başka bir şey değildir. Ortaya çıkışı, yani insanların uzun süre dinlerini hazır bulup edinirken, daha sonra inançlarını artık bizzat yapmayı istemeleri, özgür araştırmanın kendi özünde bulunan bir çekicilikten ileri gelmemiştir. Çünkü bu yol kendisiyle birlikte mutluluk kadar, üzüntüler de getirmiştir. Asıl neden, o insanların artık bu özgürlüğe gereksinim duymuş olmalıdır. Bu gereksinmenin kendisi ise, ancak bir tek nedenden gelebilir. Geleneksel inançların sarsılması, eğer söz konusu inançlar her zaman aynı güçte olsalardı, onların eleştirisini yapmak akla bile gelmezdi. Eğer her zaman aynı yetkililikte olsalardı, insanlar bu yetkinin kaynağını araştırma hakkını istemeyi düşünmezlerdi. Düşünce, ancak gereksinim olduğunda oluşur. Yani o zamana kadar, üzerinde düşünülmeden benimsenen birçok düşünceler ve duygular insan davranışlarını yönetebiliyorken, bu etkilerini yitirmiş duruma düşerler. İşte, o zaman düşünce, ortaya çıkan, ama kendisinin oluşturmadığı bu boşluğu doldurmak üzere işe karışır. Durkheim, özgür irdelemenin bir kez başlayınca, bölünmeleri artırdığını belirterek, şöyle devam eder. Protestanlığın bireysel düşünceye Katoliklikten daha geniş yer tanıması, kendi içinde ortak inanç ve uygulamaların daha az oluşundandır.
Ama ortaklaşa bir inanç, kredo, olmadan dinsel bir topluluktan söz edilemez ve bu inanç ne denli kapsamlı olursa, toplum da o ölçüde birlik içinde ve daha güçlü olur. Dinsel nitelikli, bundan dolayı da, özgür irdelemeden kaçan düşünceler ve davranış biçimleri ne kadar çoksa, Tanrı düşüncesi de, yaşamın tüm ayrıntılarına o kadar çok girer ve birey istençlerini tek bir amaç yönünde toplar. Bunun tersine bir dinsel toplulukta birey yargılarına ne kadar çok yer veriliyorsa, bu dinsel topluluğun bireylerin yaşamındaki yeri o kadar sınırlı olur, bir topluluk olarak uyum ve canlılığı da o ölçüde az olur. Görüldüğü gibi Protestanlıkta intiharların daha yüksek oluşu, Katolikliğe göre daha az bütünleşmiş bir kilise oluşundan ileri gelmektedir. Bu, Yahudiliğin durumunu da açıklayan bir sonuçtur. Gerçekten de Hristiyanlığın uzun yüzyıllar boyunca yönelttiği kınamalar, Yahudiler arasında olağanüstü güçte dayanışma duyguları oluşturmuştur. Genel bir düşmanlığa karşı savaşmak zorunluluğu, topluluğun kendi dışındaki kesimiyle iletişim kurmanın olanaksızlığı, Yahudileri sıkı sıkıya birbirine sarılmak zorunluluğunda bırakmıştır. Bunun sonunda her yerde Yahudi toplulukları, kendi içinde sıkı ilişkili ve türdeş birer topluluğa dönüşmüştür. Böylece Yahudilik, karşılaştığı hoşgörüsüzlük sonucu kendi içine kapandığından, başka bütün dinlere göre, daha sıkı, konsantri, bir özellik arz eder. Protestanlıkla ilgili daha önce tespit ettiğimiz duruma benzeterek diyebiliriz ki, Yahudileri intihara yöneltmesi beklenebilecek her türlü koşullara karşın, onlardaki intihar eğiliminin zayıflığı, yine aynı nedenle açıklanabilir. Kuşkusuz Yahudiler bu ayrıcalıklarını bir bakıma kendilerini çevreleyen düşmanlığa borçludur. Ama söz konusu düşmanlığın böyle bir etkide bulunması, Yahudilere daha yüksek bir ahlak kazandırmasından dolayı değil, onları birbirlerine sıkı sıkıya bağlanarak yaşamak zorunda bırakmasından dolayıdır. Böylesine korunmuş olmaları, mensup oldukları dinsel topluluğun çok sağlam bir biçimde kurulmuş olmasından ileri gelmektedir. Ayrıca içinde bulundukları toplumca dışlanmaları, bu sonucu doğuran nedenlerden yalnızca bir tanesidir. Bu nedenlerin çok önemli bir bölümü doğrudan doğruya Yahudi inançlarının kendi niteliğinden kaynaklanmaktadır. Gerçekten bütün ilk dinler gibi Yahudilik de, yaşamın tüm ayrıntılarını inceden inceye düzenleyen ve bireysel yapıya pek az yer bırakan bir dizi uygulamalar toplamından oluşmaktadır. Dinin genellikle intiharı önleyici bir etkisi olduğunu görüyoruz. Bu etki, ne kimi kez söylendiği gibi din, intiharı laik ahlaka göre, daha kesin bir biçimde yasakladığından, ne Tanrı düşüncesi din kurallarına insan istençlerini kendisine uyduran olağanüstü bir etki kazandırdığından, ne de ölümden sonraki yaşam ve orada suçluları bekleyen korkunç cezalar tasarımı, din kurallarının yaptırımını insan yasalarınınkinden daha etkili kıldığından dolayıdır.
Protestanın Tanrı'ya ve ruhun ölümsüzlüğüne olan inancı, Katoliğinkinden az değildir. Dahası, intihar eğiliminin en düşük olduğu Yahudilik, intiharı resmen yasaklamayan tek dindir ve ayrıca ölümsüzlük düşüncesi en az bu dinde yer almaktadır. Gerçekten Tevrat'ta insanın kendini öldürmesini yasaklayan hiçbir hüküm bulunmadığı gibi, başka bir yaşama ilişkin inançlar da çok belirsizdir. Görüldüğü gibi dinin iyilikçi etkisi, dinsel anlayışların özel niteliğinden ileri gelmemektedir. Eğer din insanı kendini öldürme isteğine karşı koruyorsa, bunu ona özel kimi gerekçelerle kendi kişiliğine saygı duymayı öğütlediği için değil, bir toplum oluşturduğu için yapabilmektedir. Bu toplumu oluşturan şey, bütün insanlar için ortaklaşa olan, gelenekselleşmiş ve bu nedenle de, uyulması zorunlu bir dizi inanç ve uygulamaların varlığıdır. Bu ortaklaşa durumlar, ne kadar çok ve güçlü olursa, dinsel toplum da, o kadar güçlü biçimde bütünleşmiş olur, böylece koruyucu değeri de, o ölçüde büyük olur. Dogmaların ve törenlerin ayrıntıları ikincil önemdedir. Asıl olan, yeterli yoğunlukta bir ortak yaşamı besleyecek nitelikte olmasıdır. İşte Protestan kilisesi diğerleri ölçüsünde iç bütünleşmeye sahip olmadığı içindir ki, intihar üzerinde aynı durdurucu etkisi bulunmamaktadır. 3. 2. Mekanik ve organik dayanışma. Durkheim Toplumsal İş Bölümü adlı eserinde, birey kişiliği ile toplumsal dayanışma arasındaki bağ ve ilişkileri tespit etmeye çalışır. Nasıl oluyor da birey bir yandan daha özerk olurken, öte yandan topluma daha çok bağımlı duruma geliyor? Nasıl aynı zamanda hem daha çok bireyselleşiyor, hem de daha çok dayanışma içinde giriyor? Durkheim'ın bu çalışmasında ortaya attığı temel soru budur. Durkheim'a göre görünüşteki bu çelişkiye yol açan şey, iş bölümünün her gün daha büyük ölçülerdeki gelişmesinin sonucu olarak toplumsal dayanışmanın biçim değiştirmesidir. Durkheim, Toplumsal İş Bölümü adlı eserinde, toplumsal dayanışmayı, mekanik ve organik olmak üzere sınıflandırır. Durkheim, bireysel farklılıkların en aza indiği ortamda geçerli olan mekanik dayanışmayı şöyle açıklar. Toplumun bütün üyeleri arasında ortaklaşa olan düşünce ve eğilimler, sayı ve yoğunlukça tek tek her bireyin kişisel düşünce ve eğilimlerini aştığı ölçüde güçlü olabilir. Bu aşkınlık ne kadar büyükse, söz konusu dayanışma da, o denli güçlü olur. Bu dayanışma, ancak bireysel kişilikle ters orantılı olarak gelişebilir. Her birimizde iki tür bilinç bulunduğunu belirtmiştik. Birincisi, tümüyle grubumuzun ortak bilinci olup bizim kendimiz değil, bizde yaşayan ve bize etki eden toplumdur. Diğer bilinç ise, bizi kendimize özgü ve başkalarından farklı kılan, bizi birey kılan bilinçtir. Benzerliklerden doğan dayanışma, ortak bilinç bizim tüm bilincimizi tamamen kaplayıp her noktada onunla çakıştığı zaman, en yüksek noktasında bulunur. Ama o noktada bizim bireyliğimiz hiçe inmiş olur. Bireylik, ancak topluluk bizde, daha az yer tuttuğu zaman doğabilir.
Organik dayanışma ise, bireyler arasındaki benzerliklerden ziyade, farklılıklardan kaynaklanır. Bu dayanışma türü iş bölümünün neticesidir. Peki, iş bölümü neden ve nasıl doğar? Durkheim'a göre neden ve sonuç bağdaşık, homojen olmak zorundadır. Yani toplumsal bir şey olan iş bölümünün nedeni de toplumsal olmalıdır. Bu durumda iş bölümü psikolojik, mutluluk arayışı veya refahı artırma amacı, ekonomik nedenlerle açıklanamaz. Eğer iş bölümü mutluluk arayışının sonucu olarak ortaya çıksaydı modern dönemde insanlar daha mutlu olurlardı. Halbuki Durkheim söz konusu çağda intiharlarda önemli bir artış olduğunu gözlemlemiştir. İş bölümü, toplumsal hacmin ve ilişkilerdeki yoğunluğun artmasıyla doğmuştur. Yani bir yandan belli bir alanda yaşayan insanların sayısı, nüfusu, artmış, diğer yandan ve buna paralel olarak da, bireyler arası ilişkiler çoğalmıştır. Özetle, organik dayanışmaya neden olan iş bölümü, toplumsal bir fenomendir ve ortaya çıkışı toplumsal nedenlere, nüfusun ve ilişkilerin artmasına bağlıdır. Durkheim, bir toplumdaki işlevsel farklılaşmanın artışı ile, toplumun üyeleri arasındaki farklılıkların da arttığını ileri sürer. İş bölümünün sonucu olan dayanışma tümden başka niteliktedir. Birinci tür mekanik dayanışma, bireylerin birbirine benzemesini gerektirirken, bu organik dayanışma, onların birbirlerinden farklı olmalarını gerektirir. Birinci tür dayanışma, ancak birey kişilikleri toplumsal kişilik içinde eridiği ölçüde olanaklı iken, bu tür dayanışma, her bireyin kendine özgü bir etkinlik alanı, dolayısıyla bir kişiliği olduğu ölçüde olanaklıdır. Bir yandan iş bölümü ilerledikçe her birey topluma, daha sıkı bir biçimde bağımlı olmakta, öte yandan her bireyin yaptığı iş uzmanlaştıkça, daha kişisel nitelik almaktadır. Bu dayanışma türünde parçaların bireyliği geliştiği ölçüde bütünün de bireyliği gelişmektedir. Toplumun öğelerinin her birinin kendine özgü hareket etme olanağı arttıkça, toplumun da bir bütün olarak hareket etme olanağı artmaktadır. Bu dayanışma gelişkin canlılarda görülene benzemektedir. Gerçekten bu canlıların her organının kendine özgü bir fizyonomisi, bir özerkliği vardır. Ama bununla birlikte parçaların bu bireyselleşmesi arttıkça, organizmanın bütünlüğü de, o ölçüde daha güçlü olmaktadır. Bu benzerlikten dolayı iş bölümünden ileri gelen dayanışmaya organik dayanışma denmesini öneriyoruz. Durkheim, iş bölümüne dayanan organik dayanışma hakkında özetle şu tespiti yapar. Farklılaşmış bir toplumdaki her bir unsur, organik dayanışma sistemlerini karakterize eden farklılaşmış ve uzmanlaşmış görev ve rollere, eşit önemde bağlı oldukları halde, ortak kolektif rutinlere daha az bağlıdırlar. Bu tür bir sistemde, müşterek noktaları daha az olmasına rağmen, bireyler, mekanik dayanışmadakine göre, karşılıklı olarak birbirlerine çok daha güçlü bir şekilde bağımlıdırlar.
İş bölümünün geliştiği ve organik dayanışmanın ortaya çıktığı bu sistemde, bireylerin birbirlerine daha fazla bağımlı hale gelmelerinin ve aralarındaki dayanışma ağlarının giderek gelişmesinin nedeni, onların hayatın farklılaşmış yönlerine ve uzmanlaşmış faaliyetler içine dahil olmalarından ileri gelir. Durkheim erken dönem çalışmalarında, ortak inancın, kolektif bilincin, güçlü olduğu sistemlerin, toplumun ilkel türlerindeki mekanik dayanışmayı karakterize ettiğini ifade eder. İş bölümündeki ilerleyen artıştan ve böylece artan karşılıklı bağımlılıktan kaynaklanan organik dayanışmanın ise, üyeleri topluma bağlamak için daha az ortak inanca ihtiyaç duyduğunu savunur. Durkheim daha sonra bu görüşünü gözden geçirmiş ve bireyler çatışmacı ve kendinden başkasını düşünmeyen bir yığına dönüşmemişlerse, çok yüksek oranda organik dayanışmanın olduğu sistemlerin bile, ortak bir inanca, ortak bir kolektif bilince ihtiyaç duyduklarının altını çizer. Durkheim kolektif bilinci ise, şöyle tanımlar. Bir toplumu oluşturan üyelerin ortalamasında yaşayan inanç ve duyguların tümü, kendine özgü yaşamı olan belli bir dizge oluşturur, buna kolektif veya ortak bilinç denilebilir. Tanımı gereği, toplumun her yanında yaygın, dağılmış durumda bulunur ama kendi başına bir gerçekliği bulunduğunu gösteren özel nitelikleri de yok değildir. Gerçekten de ortak bilinç, bireylerin içinde bulundukları özel koşullardan bağımsızdır. Bireyler geçici, o ise kalıcıdır. O, kuzeyde de güneyde de, büyük kentlerde de küçüklerinde de, değişik mesleklerde de hep aynıdır. Aynı şekilde kuşaktan kuşağa da değişmez, tersine kuşakları birbirine bağlar. Görüldüğü gibi, bireylerde ortaya çıkmakla birlikte bireysel bilinçlerden apayrı bir şeydir. Toplumun ruhsal tipidir. Suç kavramı Durkheim'a göre, toplumsal olarak tanımlanmalıdır. Kolektif bilinç hakkında yukarıda verilen açıklamalardan hareketle, suç, Durkheim'a göre, kolektif bilincin güçlü ve belirli durumlarını inciten bir fiil, davranıştır. Bir fiil suç olduğu için, kolektif bilinci incitiyor demek yanlıştır, kolektif bilinci incittiği için, suçtur demek gerekir. Olgunluk döneminde Durkheim, ahlaki birliğin, ancak toplumu oluşturan bütün bireylerin ortak bir sembolik temsiller manzumesine ve onları çevreleyen dünya hakkında ortak varsayımlara bağlı kaldıklarında sağlanabileceğinin farkına varmıştır. Bunlar olmadan, ilkel veya modern her toplumun bozulmaya ve yok olmaya mahkum olduğunu savunmuştur. Bölüm özeti. Bu derste, Durkheim'ın ortaya koyduğu sosyoloji anlayışının genel bir değerlendirmesi yapılmıştır. Bu çerçevede Fransız sosyologun, toplumsal olgu, bütünleşme, iş bölümü, mekanik ve organik dayanışma, kolektif bilinç ve benzeri gibi temel kavramlarına temas edilmiştir. İlk kısımda, Durkheim'ın sosyoloji anlayışında kilit taşı vazifesi gören toplumsal fenomenlerin sui generis oldukları varsayımına değinilmiştir.
Durkheim, toplumsal olayların açıklanmasında toplumsal nedenler dışındaki faktörlerin öncelenmesine karşı çıkar. Ona göre sosyolojik bir araştırmada biyolojik, psikolojik ve benzeri değil, toplumsal belirleyiciler üzerine yoğunlaşmak gerekir. Durkheim, neden-sonuç ilişkisinde homojenlik ve tekillik prensibi uyarınca toplumsal bir olayın, ancak toplumsal nedenlerle açıklanabileceği ve belirli bir sonuca tekabül eden belirli tek bir nedenin söz konusu olabileceğini savunur. İkinci kısımda ise, Fransız sosyoloji ekolünün kurucusu olan Durkheim'in, birey ile toplumsal dayanışma arasındaki bağ ve ilişkileri nasıl değerlendirdiği tartışılmıştır. Durkheim, modern toplumda bireyin bir yandan giderek özerkleşirken, diğer yandan topluma daha çok bağımlı duruma gelmesi sorunsalını açıklamaya çabalamıştır. Durkheim'a göre çelişkili gibi görünen bu duruma neden olan şey, iş bölümünün giderek gelişmesi sonucu toplumsal dayanışmanın biçim değiştirmesi, yani mekanik dayanışmanın yerini, modern toplumlarda organik dayanışmanın almasıdır.